Reddit dolu dayı. Var mı lan Reddit'te bir şey? Bu ne ya? Abi bu ne ya? Ya vallahi ayıp oğlum, iyice kafayı yediniz amına koyayım ya.
What do you want? I can breathe. Please,
Hunter Hunter izlenmeyecekse hapse geri dön amık. Vay amına kodumun delisi. Vay amına koyduğum seni. Seni bitirir görürse. Annem nasılsın diye sorunca. Nasılsın canım oğlum? Can GPT gelsin diyenler oylamaya.
Bu haftanın kazanan.
Altında şu an Confused Boxer mı var?
Evet.
Harbi mi? Göster.
Oğlum Osman'a boklu don editi geldi bizim Reddit'te. Bizim Reddit gerçekten biraz daha izole pis bir yer gibi hissettiriyor ya. Vallahi izole pis bir yer ya bura. Yalan söylemeyeceğim. Yani böyle ara sokaktaki pis dönerci gibi ya. Ay Kilayda'nın Reddit'e atmış direkt Osman'ın boklu donunu. Ananı sikeyim. Bunu yapan amına koyayım. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Ya anasını siktimin salağı. Benimki edit gerizekalı seni. Salak piç kurusu. Jay ama benim utanma hissiyatım gitti abi. Ben utanamıyorum, üzülemiyorum. Ben sinirlendiğim oluyor mesela. Şu piç kurusuna sinirlendim orospu çocuğunu. <coughs> Bu gıdı ne? Ananı sikeyim ya. Bu gıdı ne? Harbi benziyor şu kuşa ya. Ben bir şeklimi şemalimi düzelteyim arkadaşlar şu 1-2 ay. Adamın 16 milyon borcu var, hala oyun oynuyor. Ne yapayım yarram? Bunu görünce aklınıza tek bir kişi geliyor değil mi? Benim o geliyor. Şunu görünce aklıma direkt o geliyor ya. O kişi geliyor.
Sürekli şarkı söylüyor böyle. Herkes de diyor, "Aa, o ses. O ses bu ses."
Vallahi kaza yaparız bak.
Şakalan
<laughs> Edirne'de ne yenir ne yenmez başlıklı videoda Edirne yok, haberiniz olsun. <laughs> Anasını sikeyim, ciddi izleyici gelmiş bak. Abi şu ilk parantez taşa bir yerde var mıydı? Bu eleman benim şeyde mi keşfetti bunu ya? Abi Burhi ile dalga geçiyorlar diye 10 dakika tutmadım ya postu. Sorry, çok üzüldüm valla. Jirox'ta vardı. Abi çok üzüldüm ya. Valla kaldırdım.
Olan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Şunu keseyim değil mi ben?
Bu pozisyonu yorumladık. Bu pozisyona baktık. Ve LoL'ün hatalı olduğu bir nokta bulmuştuk arkadaşlar. O yüzden burada hiç alınmayacağım. 50 kere denedik. 49'unda buraya atıyor. Yapmayın. Yapmayın abi.
Kaçtı?
Bak. Bu mesafenin olduğunu ölçtük.
That's quite big.
Aa, ultim mi boşa gitti? Oğlum ne oldu orospu çocuğu?
Dayı denen adamı tanıyor mu? Dayı denen. Bilmiyorum bebeğim ben.
Hoşlandığım kız dayıdan nefret edince dayıyı satış hızım.
Dayı zaten bir akraba hitap şekli değil mi? Yani yiyenler neydi? Teyze, teyze çocukları. Annenin kardeşine dayı denmez mi?
Yok abi ya. Yok Taner abi. Vallahi öyle değil. İnsanlar birbirine abi ne haber ya dediğinde onun gerçek abisi olmuyor ya. KHK'da yayın keyfi. Dostum bu kadar kaliteli yayın fazla değil mi ya sana? Çok büyük orospu çocuğusun. Bak yine aynı orospu bak. İki kişi orospu çocuğu dedim. İki kişi bir kişiymiş. Aynı kişiye denk geldi. Anladın mı? Ben yani boşuna sövmüyorum kimseye. Pazar günü Hunter Hunter yayını çok iyiydi. GL'nin kanalında oldu kaçıranlar için. Salt'ın <laughs> otistiği koparıyor ya. Şu Salt'ın çirkinlik koparıyor amına koyayım ya. <laughs> Ya bu niye bu kadar komik bu eleman? Abi 2013 yılından bu fotoğraf. Bunda bir sorun yok da bu çok cringe'miş ya. Yani efekt, Retrica efekti ne? Orospu çocuğu musunuz ya? 2013'ten beri <laughs> işte. Binlerce kişinin önünde uyumaya utanmıyor. Uyurum, hiç çekinmem. Ya edit aleminden çekildim mi edit, yani photoshoplanan görsellerin komikliği çok azaldı. Bak ben piyasadan bir çekildim. Bitti, bir anda durdu farkındaysanız. Bak gelirim tekrar o piyasaya, yapmayın. Bak o piyasaya gelirim.
Who's that girl? Never seen her. That like never seen
<laughs> Furkan'ın bir yıl önceki olaya <laughs> sinirlenip o açıklama yapması. <laughs> Dayı bari kargo bedava olsaydı. Birine benziyor ama. Dayının saç stili real. O niye saçım öyle çıkmış lan? Öyle değil saçım. Ya ne alaka amına koyayım. Yakından uzaktan alakası yok birader. Burada böyle çıkmış garip bir şekilde.
Arap geceleri.
Burhiye ne olmuş ya, süzülmüş resmen, gözlerini bile açamıyor adam.
Ulan, sözleriyle hareketleri bir olmayan adamın götüne giydiririm o zaman.
Avukat Bey lütfen gözlerinizi biraz açın.
<laughs>
Bir yıldız bile fazla rezalet, berbat, hayatımda böyle bir yer görmedim, iğrenç, kusacağım. Kuzenim hamamdan sonra ayağa kalkamadı. Kaç ay hasta yattık. Hastane ücretlerimizi kim karşılayacak? Orada dayı diye bir adam vardı. Üstümüze <laughs> kapıyı kilitledi. Allah nasıl <laughs> Nasıl bir olay lan bu, olaya güldüm bu arada, dayı ya değil. Abi bu adam çok kötü durumda şu an. 9 farklı hastalığı var. Gerçekten böyle bir şey yaptı mı yayında?
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen.
Bu ne dayı? <laughs> Ben de geziyorum burada. <laughs> Bu fotoğrafta hiç kendimi beklemezdim lan.
İki deli kurşun gibiyiz halen halen.
Güzelmiş bu. Upvote'umu atayım sana. Parsı güzel yapmış. Bu dayının editöre çok benziyor, Furkan'a.
Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınım.
Dayı Silifke Fen Lisesi'nden dava yedin ya.
Ya vallahi Buri koptu ya.
Ananı sikeyim. Ya benim <laughs> yani bak Naruto'dan ötürü Diyanet'ten dava yemişliğim var ama seninki çok daha farklı.
<laughs> Lise dava açtı. <laughs> Dayı savcının da okuyuşunu görmeliydi ya.
Dayı senin bu Noobstar dönemin bir utanç silsilesi ya.
Dayı o kadar çok dalga geçildi ki her şeyle. Sadece bir şeyden utanıyorum. Çok dalga geçildi ama onlarla ya. 50 kere. O laptoplu orospunun çocuğu bir fotoğraf var ya. O beni içimi cızlıyor ya. O geçmiyor. Her şey geçti. Şiir okuyan halimi açıyorsun, diyorum ki ya ben alakası yok yani. İnsanların nasıl ergenlik dönemi varsa aynı mevzu.
Geç yerine Lucy. Yerine.
<laughs> Bu ne kadar çirkin bir adam ya. Saltın yarrağı. Niye böyle bir Sen niye çirkinsin Saltın? Bir cevap verir misin? Bir cevap verir misin?
Dayı senin o kadar kötü değil ya. Benim bütün hayatım kayıt altında, zapturapt altında amına koyayım.
Nasıl? Ama dayı senin de çok falson yok. Öyle düşün.
Dayı benim bütün hayatım zapturapt altında ya.
Şöyle, senle dalga geçildiği kadar tabii ki benle geçilmedi.
Zaptı tutulmamış dakikam yok dayı.
O bir mental güç ister.
Tamam. Ben daha çok tanınıyorum.
O bir mental güç ister abi. Senin dalga geçilmeyen artık hiçbir şeyin kalmadığı için yeni şeyler çıkması lazım, anladın mı? Şu an neyle dalga geçilebilir dayı? Geçmişe dair.
Bende mi? Anlamadım.
Sende yok ki bir şey yani, bitirdin. Ve alınacağını da sanmıyorum ya ben senin. Tipinle bilmem neyle taşşak geçilse sikine çok takacağını düşünmüyorum. Ki ben de takmıyorum da o fotoğrafı takıyorum abi. Onu aşamıyorum işte.
Dayı bunlara ne deniyor?
Etiket.
Ben de yaptıracağım bundan da.
Etiketül azam. Senin ayraç fikri çok hoş ya. Dayı, sürdürülebilir şeyleri çok seviyorum.
Ben de sürdürülebilir şeyleri çok yapıyorum.
Ben sadece severim dayı. Ben yapmam. Ben böyle şuna para veririm. <laughs> Kullanılmayacakmış. Birini arabaya birini kitap arasına koydum bile çok iyi. Güle güle kullan. Dayı artık ürünlerinin yanında kitap ayracı verecek bu arada. Direkt her ürünün kendi kitap ayracı olacak. Silifke Fen Lisesi. Dere sinek ne abi? Siktir git.
And no more panties on the stairs. I don't like that word.
Well, too bad. Stairs, stairs, stairs.
She meant panties. And no more panties on the stairs. I don't like that word.
Well, too bad. Stairs, stairs, stairs.
She meant panties.
Allah Allah. Ya Erenay seni de ağır sikeceğim abi. Bu adam benim çalışanım ya. ABD Dışişleri Bakanlığı 2024 yılında Türk vatandaşlarının vize red oranının %10,78 olduğunu açıkladı. Abi Aykut Elmas da alamadı. Aykut Elmas'ın hayvan gibi takipçisi var. Hayvan gibi her yerde alamadı adam. Öyle düşün. Halil söyle. Abi O1B vizesi çok dayıço, çok karmaşıkmış ya. Ben hadi alıyorum deyip alamıyormuşsun.
Allah.
Çok zor. Orada bir avukat tutup orada bir case açıyorsun. İşte buradaki bilmem nelerini kanıtlıyorsun. Çok zormuş. O1B vizesi. Ya benim ne sıkıntı çıktı vizeler ya. Sikeceğim. Buralara baktık. <laughs> Aykut Elmas da benden daha çok bazı kelimeleri biliyorsunuz kullanabiliyor. O direkt orada demiş olabilir ya tutamayıp.
Skin the color
Sevgili YouTube, hoş geldin. Görüyorum ki kanalımıza abone olmamışsınız. O yüzden hemen abone olup bizi desteklerseniz bizim hemen 50.000 takipçiye ulaşmamıza yardım edersiniz. YouTube abone ol, takip et, beğen. Canlar candır, cancıklar amcıklar. Teşekkür ediyoruz.